Evet değerli arkadaşlar, bu bölümümüzde çözünürlüğe etki eden faktörlerin üzerinde duracağız. Çözünürlüğe ve KÇ'ye etki eden faktörlerin üzerinde duracağız. Biz hatırlarsanız madde ve özelliklerinde de işte çözeltiler konusunda da değindiğimiz faktörler vardı. Çözünürlüğe etki eden faktörler. Bunlar neydi hatırlarsak eğer birazcık. Birincisi çözücü ve çözünenin cinsi etki eden faktördü. Çözücü ve çözünenin cinsi diyelim. Hani benzer benzeri çözer ya da polarlar polarlarda, apolarlar apolarlarda daha iyi çözünür ifadesini hatırlıyorsunuz. İkinci olarak değerli arkadaşlar ne vardı? Basıncın etkisi vardı. Biliyorduk ki katıların ve sıvıların çözünürlüğüne basınç etkisi yoktur. Ancak gazların sıvıdaki çözünürlüğü basınçla artar diyorduk. Bizim konumuz bunlar değil arkadaşlar. Bizim konumuz asıl bundan sonra yazacağımız şeyler. Üçüncüsü sıcaklık ve değerli arkadaşlar dördüncüsü de ortak iyonun etkisi. Biz burada bu iki faktörü görmüş olacağız. Şimdi değerli arkadaşlar birinci olarak sıcaklığın çözünürlüğü etkisini inceleyeceğiz. Tabii ki sıcaklığın çözünürlüğü etkisini inceliyorsak bizim çözünen katımızın nasıl çözündüğü, yani ısı alarak mı, yani endotermik mi, egzotermik mi olduğu bizim için önemlidir değerli arkadaşlar. Şimdi diyelim ki endotermik bir tepkime olsun. Biz eğer bu tepkimenin sıcaklığını arttırırsak, bakın burada dikkat ediyoruz ki denge kuralları geçerli. Sıcaklığın arttırılması demek ısının bulunduğu tarafta bir artış meydana gelecek. Dolayısıyla denge ne yapacak? Ürünler yönüne kayacak. Yani değerli arkadaşlar ne olmuş olacak burada? X artı iyonlarının derişimi ve Y eksi iyonlarının derişimi ne yapacaktır? Artacaktır. O zaman X artı ve Y eksinin derişimi artarsa ne olur? Çözünürlük çarpımı KÇ'de ne yapmış olur? Artmış olur. Demek ki arkadaşlar endotermik tepkimelerde sıcaklık artınca çözünürlük ve çözünürlük çarpımı olan KÇ artar. İkinci olarak tepkimemiz bizim arkadaşlar egzotermikse eğer, yani çözündükten sonra ortalama bir de ısı veriyorsa değerli arkadaşlar, o zaman şu şekilde ifade edelim onu da. Şimdi diyelim ki bizim ne yapmış olsun arkadaşlar? Sıcaklığımız artmış olsun. Sıcaklık artarsa tepkime ne yapacaktır? Girenler yönüne doğru, reaktiflere doğru hareket edecektir. O zaman reaktiflere doğru hareket ederse X artı iyonlarının derişimi azalacak. Y eksi iyonlarının derişimi ne yapacaktır? Azalacaktır. Dolayısıyla iyonların derişimi azaldığı için bu iyonların çarpımı olan KÇ'de ne yapacaktır? Azalacaktır değerli arkadaşlar. O zaman yorumlarımızda eğer sıcaklık arttığı zaman KÇ artıyorsa endotermik, eğer sıcaklık arttığı zaman KÇ azalıyorsa egzotermik bir tepkim olduğunu anlayabiliriz değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, XY2'nin çözünmesine ait bir Sorumuz var burada. Hemen sorumuza bakmadan önce şöyle bir tepkimeyi yazalım değerli arkadaşlar. Ondan sonra üzerinde birlikte yorum yapmış olalım. Şimdi ne diyor bakın bize? Şekilde kapta X, Y2 çözüme oluşan doymuş bir çözelti vardır. Sıcaklık arttırıldığında X artı 2 ve Y eksi 1 iyonların derişimi artmaktadır ve katı miktarı azalmaktadır. Yani ne yapıyormuş demek ki? Bu sıcaklığı arttırdığım zaman çözünüyormuş. Yani X artı 2 miktarları ve Y eksi 1 miktarları artıyormuş. Ve şurada katı da gitgide ne yapıyormuş? Azalıyormuş arkadaşlar katının kütlesi. O zaman demek ki değerli arkadaşlar bunun çözünme denkleminin böyle olması gerekir. Yani ısı alan olması lazım. Neden? Sıcaklık arttığı zaman sistem ne tarafa doğru gidecek? Ürünlere doğru gidecek. Yani X artı 2 iyonları derişimi ve Y eksi iyonları derişimi artmış olacak. O zaman çözünmemiz endotermiktir diyoruz. Peki o zaman endotermikse arkadaşlar ne yapacaktır? Sıcaklık arttıkça ne olacaktır? KC değerimiz de artacaktır. O zaman 10 derece KC değeri 50 derece KC değerinden büyük olamaz. 50 derece daha büyüktür diyebiliriz. O zaman bu arkadaşlar ısı alan bir tepkime ise eğer çözünürken ortama ısı mı verir yoksa ortamdan ısı mı alır? O zaman ısı alır çünkü endotermik bir tepkimedir. Bize hangileri doğrudur diyor? Yalnızca bir A şıkkıdır cevabımız değerli arkadaşlar. Evet, bir örneğimiz daha var. Yine sulu bir çözeltimiz ve altında neyimiz var? Bu çözeltiye ait bir katımız var. Değerli arkadaşlar, burada bize ne soruyor? Soruda bakalım şimdi. Ortamın sıcaklığı diyor. Dikkat, oda sıcaklığındaymış. Yani normalde şu anda neymiş? 25 dereceymiş. 25 santigrat derece. 22 mi yazdık buraya? 25 santigrat derece diyeceğiz. Şimdi 25 santigrat dereceymiş değerli arkadaşlar. Kaça çıkarmış? 50'ye çıkarmış. Peki dikkat ediyoruz. Bu neymiş? Delta H büyük sıfır. Yani ısı alan mıymış? Yani endotermikmiş. Yani bunun çözünme tepkimesi böyle midir arkadaşlar? O zaman sıcaklık 25'ten 50'ye çıkarsa sistem ne yapar? Ag ve Cl yönünde hareket eder mi? Dolayısıyla Ag ve Cl iyonlarının sayısı artmış olur. Ve dolayısıyla iyonların sayısı ya da derişimler arttığı için çözünürlük çarpımı olan Kc de artmış olur. Ve dolayısıyla ne yapmaktadır? Katının miktarı gitgide azalmaktadır. Ve arkadaşlar bu bir doygun çözelti olduğuna göre bunun çözünürlüğü X ise bu da X, bu da X olacağı için Ag ve Cl iyonlar derişimleri de birbirine eşit olacaktır. Ag, Cl iyonlar derişimiyle AgCl miktarında herhangi bir değişiklik olmaz ifadesi yanlış bir ifadedir değerli arkadaşlar. O zaman cevabımız E şıkkıdır diyoruz.
Yandaki grafikte suda az çözünen bir katının çözünürlük derişim zaman grafiği verilmiştir değerli arkadaşlar. Şimdi hemen ilk önce bu grafiğin bize ne anlattığına bakalım. XM ile YN iyonları varmış. Bakın bunun derişimi 10 üzeri eksi 4'müş. Bunun derişimi ise 3 çarpı 10 üzeri eksi 4'müş. Buradan hemen şunu düşünebilir miyiz değerli arkadaşlar? Bu eğer 1 ise bu da nedir? 3'tür diyebiliriz. Çünkü 3 katıymış derişim olarak. Peki o zaman baktığımızda çözünürlük arkadaşlar şöyle olabilir mi? X, Y 3 katısı ne olacak? X artı 3 artı 3 tane Y eksi 1 şeklinde yazabiliriz. Ve arkadaşlar bunun delta H küçük 0 ise eğer nedir bu? Egzotermik bir tepkimedir. Egzotermik olduğuna göre bak ne diyor bize? Katı çözünmeye başladığı andan itibaren ısınmaktadır diyor çözelti. O zaman egzotermik olmalıdır. Yani tersten düşünmemiz gerekir. Egzotermik olmalıdır. O zaman bu öncül ne olacaktır? Doğru olacaktır değerli arkadaşlar. Peki sıcaklık artarsa, şimdi bu tepkime neymiş? Egzotermikmiş. Egzotermik bir tepkimeyi düşündüğünüzde değerli arkadaşlar, sıcaklığı arttırdığımızda ne yapacaktır? Sistem girenler ya da reaktifler yönüne doğru hareket edecektir. O zaman ne olacaktır burada? X artı 3 iyonlarının ve Y eksi 1 iyonlarının derişimleri azalacaktır. Dolayısıyla KC çarpımı da, daha doğrusu KC de azalacaktır. Çözünürlük azalacaktır. Doğrudur. KC büyür, yanlış olur. O zaman üçüncü öncülümüz yanlış olur. Cevabımız 1 ve 2, yani C şıkkıdır diyoruz değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, önemli bir bölüm de burası. Ortak iyonun çözünürlüğü etkisi. Ta demin de ifade etmiştim konunun başında. Biz madde ve özellikleri konusunda çözünürlük başlığı altında ayırt edici özelliklerde ve çözeltilerde etki eden faktörleri incelerken ortak iyonun çözünürlüğü azalttığını ifade etmiştik. İşte bugün burada arkadaşlar ne yapacağız? Bunu rakamlarla da görmüş olacağız. Çözeltideki ortak iyon derişimi arttıkça çözünürlük azalır dememiz mümkün değerli arkadaşlar. Evet. KNO3 tuzunun 3 farklı çözeltideki çözünürlükler arasındaki ilişkiyi soruyor bize arkadaşlar. Şimdi 3 tane farklı çözeltimiz varmış bizim. Bu çözeltilerde değerli arkadaşlar, birincisinde 0.1 molar Koch çözeltisi varmış. İkincisinde 0.1 molar NaNO3 varmış. Üçüncüsünde ise 0.2 molar NaNO3 varmış. Değerli arkadaşlar, bizim için önemli olan ortak iyonlardır. Bakın bunların üçüne de ne atıyoruz biz ayrı ayrı? Ne atıyoruz? Her üçüne de KNO3 atıyoruz. Değil mi? Bunu bu kaplarda çözüyoruz yani.
Şimdi arkadaşlar bu ikisi arasında hangisi ortaktır? K'lar değil mi? Bunda da K var. Bunda da K var. O zaman ne kadar ortak iyon var? 0,1 molarlık ortak iyon var. Değil mi? Peki bunda ne var ortak? Nitratlar ortak bakın arkadaşlar bunda da. Buradaki nitrat var. Burada da nitrat var. Peki ne kadar nitrat var? 0,1 molarda da 0,1 molar nitrat var. Peki diğer için bakalım aynı şekilde değerli arkadaşlar. Burada da nitratlar ortak. Bakın nitrat. Burada da nitrat var. O zaman ne kadar ama var dikkat ederseniz 0,2 molar nitrat var. O zaman ne demiştik demin? Ne kadar çok ortak iyon var ise çözünürlük o kadar az olacaktır. Ve peki bunlar da ortak iyonlar eşit. O zaman çözünürlük eşit olacaktır. Yani 1'in çözünürlüğü 2'ye eşittir. Ve bunlar arkadaşlar 3'ten büyüktür. Çünkü o 3'te iyon derişimi daha fazla olduğu için çözünürlük azalmıştır değerli arkadaşlar. O zaman bu cevap veren B şıkkı doğru bir tercihtir. Evet, 0,2 molar NaCl çözeltisinde bakır 2 klorun çözünürlüğü nedir diyoruz. Şimdi NaCl çözeltisinin içinde ne yapacakmışız biz? Bakır klorü çözecekmişiz değerli arkadaşlar. NaCl'nin hemen bakalım buradan 10 üzeri eksi 2 molarmış. O zaman 10 üzeri eksi 2 molar NaC'sı vardır. 10 üzeri eksi 2 molar da klor vardır değil mi? Peki biz bunda kimi çözüyoruz? Bakır klorü çözüyoruz. Hemen iyonlaştıralım. Bakır 2 artı 2Cl eksi 1. Değerli arkadaşlar bunun hemen çözünürlüğünü bilmiyoruz. X diyelim. Bu da X, bu da 2X olur mu o zaman? O zaman şimdi dikkat ediyoruz. Bunun KÇ'si belliymiş. 16 çarpı 10 üzeri eksi 12 eşittir. X çarpı, bakın CL'lere geldiğimizde dikkat ediyoruz. Burada da Cl olduğu için ikisinin toplamını alacağız. Çünkü ortak iyon var burada. 2x artı 10 üzeri eksi 2'nin nesini alacağız? Karesini alacağız. Değerli arkadaşlar burada dikkatinizi yine çekeceğim bir şey var. Burada toplamış olduğumuz bu 2x'i ne yapacağız? İhmal edeceğiz. Yani burada ihmalkar davranacağız birazcık. Şimdi 2x'i ihmal ettik arkadaşlar. Buradan x'i kaç bulacağız? 16 çarpı 10 üzeri bunun karesi 10 üzeri eksi 4, 10 üzeri eksi 8 olarak bulacağız. Şıklara baktığımızda burada herhalde küçük bir problem var. Bunu 16 olarak kabul edelim. 16 çarpı 10 üzeri eksi 8 çözünürlüğümüz değerli arkadaşlar diyoruz ve bu şekilde çözmüş oluyoruz.
Evet, 0,5 molarlık kalsiyum klorür çözeltisindeki AgCl'nin çözünürlüğü 10 üzeri eksi 10 ise diyor. Saf sudaki çözünürlüğü kaçtır? Şimdi deminki sorunun biraz tersi arkadaşlar. Kalsiyum klorür, kalsiyum artı 2 artı 2 Cl şeklinde iyonlaşır. Bu 0,5 molardır. Bu da 0,5 molardır. Bu da nedir? 1 molardır. Peki AgCl'nin değerli arkadaşlar çözünürlüğünü vermiş bize. Ag artı Cl eksi. Bunun çözünürlüğü de 10 üzeri eksi 10 molarmış. O zaman bu da 10 üzeri eksi 10. Bu da ne yapıyoruz? 10 üzeri eksi 10'muş. Buradan bunun KÇ'sini bulabiliriz. KÇ eşittir. Nedir? Ag iyonları yani 10 üzeri eksi 10 çarpı klor iyonları 10 üzeri eksi 10 artı değerli arkadaşlar klordan 1 geliyor buradan. İkisinin toplamını alıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Bakın 10 üzeri eksi 10'da 1 toplamak mantıklı mı? Değil. O zaman buradaki bu sayıyı ihmal ediyoruz. O zaman bizim KÇ'miz ne çıkıyor? 10 üzeri eksi 10 olarak çıkıyor değerli arkadaşlar. Ancak bize bunu sormuyor. Neyi soruyor? Bunun diyor saf sudaki çözünürlüğü nedir diyor. Yani biz AgCl'yi suya attığımız varsaysak çözünürlüğü kaç olur diye sormuş oluyor bize değerli arkadaşlar. Buradan bunu x molar olsun çözünürlüğü. O zaman bu da x, bu da x midir? O zaman KÇ 10 üzeri eksi 10 eşittir x çarpı x, x kare ise x buradan ne olacaktır? 10 üzeri eksi 5 olacaktır. Bakın arkadaşlar bu da nedir? Molardır. Bakın saf suda 10 üzeri eksi 5 çözünürken bakın arkadaşlar bak kalsiyum klorürün içinde 10 üzeri eksi 10 çözünüyor. Yani çözünürlük orta görüne ne kadar düştüğünü rakamlarla da buradan görmüş oluyorsunuz. Evet, deminki sorumuza benzer bir sorumuz daha var burada. Der ki bize X NO3 2'nin hemen bunu iyonlaştıralım arkadaşlar. X artı 2 artı 2 NO3 eksi 1. Bunun molaritesi 0,2 molarsa bu da 0,2 molar. Bu da nedir? 0,4 molardır. Şimdi değerli arkadaşlar bize neyi soruyor şimdi? Diyor ki X3 PO4 varmış burada. Bunun suya atalım. Pardon, bu çözelti için atacağız. 3 tane X artı 2, 2 tane de PO4 eksi 3 şeklinde iyonlaşacak. Peki bunun çözünürlüğü kaçmış? 5 çarpı 10 üzeri eksi 8'miş. O zaman bu nedir? 15 çarpı 10 üzeri eksi 8. Bu ise 10 çarpı 10 üzeri eksi 8'miş. Değil mi? Peki değerli arkadaşlar buradan bakın kimler ortak? X'ler ortak değil mi? X'ler ortak. O zaman KÇ eşittir X. X kaçtı? 0,2 artı 15 çarpı 10 üzeri eksi 8 Bakın kimi soruyor? Bunu soruyor. Bunun neyini alacağız? Bir de küpünü alacağız. Çarpı fosfat. Fosfatımız 10 üzeri eksi 7 olur mu? Çarptığımız zaman 10 üzeri eksi 7'nin nesi? Karesi. Buradan değerli arkadaşlar işlemlerimizi yapacağız ve sonucumuzu bulacağız. Evet değerli arkadaşlar, buradan bunu ne yapacağız? İhmal edeceğiz. Şurasını. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1'in karesi ne demektir? 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı burası ne oldu? 10 üzeri eksi 14 oldu. Eşittir sonucumuz kaç olacak? 8 çarpı 10 üzeri eksi 17 olacak. O zaman değerli arkadaşlar cevabımız B şıkkı olarak bulmuş oluyoruz. Evet, bir ÖYS sorumuz var. Kolay bir ortak iyon sorusu. Sıcaklıkları, hacimleri ve molar derişimleri eşit olan aşağıdaki su çözeltilerinin hangisinin içinde sodyum nitrat en az çözünür? Arkadaşlar NaNO3'ü bundakilerin içine atacağız. Bizim için ne lazım? Ortak iyon. Bakın şimdi atıyorum bunlar 1 molar olsa. Hepsi 1 molar olsun. Yani bu rakamı örnek olsun diye veriyorum. Şimdi o zaman ortak NA'sı mı? 1 molar. Ortak var mı? Yok. Ortak nitrat mı? 1 molar. Ortak var mı? Yok. Ortak var mı? 2 tane Na var. 2 molar olur değil mi o zaman? O zaman ortak iyon kimde daha çoksa o daha az çözünür. Yani D şıkkıdır cevabımız değerli arkadaşlar. Evet, KNO3'ün hacimleri sıcaklıkları eşit olan 3 sıvıda çözünebilen miktarları M1, M2, M3 şeklinde göstermiş değerli arkadaşlar. Şimdi yine ortak iyon düşüneceğiz burada. Şimdi bakın, suda hiç ortak iyon var mı? Yok. Yani bu katı en çok suda çözünür. Niye? Engel bir durum yok. Ancak bakın burada kimler? K'lar ortak. Bunda ne kadar hem K hem nitrat var ortak olan. Bakın hem nitrat var hem K var. 1 molar K'dan var, 1 molar da nitrattan var. O zaman ortak iyon bunun içinde ne kadar var? 2 molarlık ortak iyon var. Değil mi? O zaman ortak iyon 2 molar. Şimdi diğerine bakalım değerli arkadaşlar. Diğerine bakalım. 1 molarmış sodyum nitrat. O zaman nitrat var ortak sadece. Bu da 1 midir? Bunda ne kadar ortak iyon var? 1 molarlık ortak iyon var. Ortak iyon fazla olan en küçüktür. O zaman M2 en küçüktür. O zaman burada M3. O zaman M1, M3, M2. Arkadaşlar küçükten büyüğe doğru o zaman cevabımız E şıkkı olarak ifade edebiliriz.